Josh Brownhill için Trabzonspor teklifini arttırdı. Hong için menajeriyle bir kez daha görüşülecek. Mendy için hem Crystal Palace hem Torino teklifini arttırdı. Onuachu için Ertuğrul Doğan artık son aşamaya geldi ve Trabzonspor'da artık Onuachu için geri sayıma geçildi. Mehmet Cem Çakır YouTube kanalına hoş geldiniz diyorum ve Josh Brownhill ile startı veriyorum. Trabzonspor uzun süredir peşinde oldu. Burnley'nin takım kaptanı sekiz numara gibi sekiz numarası Josh Brownhill için ilk olarak üç buçuk, daha sonra dört, şimdi ise dört buçuk milyon euroya çıkan bir teklif yaptı. Trabzonspor Burnley ile biliyorsunuz sadece Josh Brownhill için değil Weghorst için de masada ama Josh Brownhill buradaki ilk hedef. Abdullah Avcı'nın ısrarla istediği bir isim. Box to box'ı ve geçiş oyununu çok iyi oynayan, mücadele gücü çok yüksek bir isim. Ama Burnley ilk olarak biliyorsunuz ki sekiz milyon euro istemişti. Trabzonspor zaten bu rakama çıkmaz, çıkamaz. Trabzonspor büyük olasılıkla otuz Ağustos itibariyle İngiltere'de bitecek transfer döneminin ardından bu transfer için daha da hızlanacak diye düşünüyorum ben. Bu oyuncuya bir iki takım daha talip ama en ciddi takım Trabzonspor. Bu yüzden Trabzonspor'un ben otuz Ağustos'un ardından Josh Brownhill için yeni bir teklif daha yapacağını ve teklifin dört sekiz yüz dört dokuz yüz bandına çıkacağını düşünüyorum. Josh Brownhill için de şöyle bir durum var. Oyuncu Championship'te oynamak istemiyor ve takımdan ayrılmak istiyor. Kulübünden de bu noktada kolaylık istedi. Josh Brownhill için Trabzonspor'da böyle de bir avantaj var. Peki Josh Brownhill Trabzonspor'a gelirse ne olur? Trabzonspor'a gelirse gerçekten özellikle Saint Gallen maçı şu anda Trabzonspor'un oynadığı en iyi maçtı belki ama işte oradaki vitesi bile yukarıya çekebilecek bir oyuncu. Merkezi çok iyi kontrol eden, özellikle her iki kanat oyuncusuna dikine attığı paslarla öne çıkan bir isim. Yan pası sevmeyen, tabiri caizse Badou Ndiaye'den alışık olduğumuz dikine gidip dribbling yapıp rakip sahaya geçmeyi seven bir oyuncu. Bununla beraber mücadele gücü çok yüksek. Yani topsuz oyunda da çok başarılı olan bir oyuncu. Yani oradaki banko isim olur. Trabzonspor'un orada kadroya ilk yazacağı isim olur. Bunu şimdiden söyleyeyim. Umarım, ben defalarca söyledim, Trabzonspor bu transferi bitirirse çok büyük bir iş yapar. İnşallah da bu transfer biter diyorum ve diğer hamlesine geçiyorum. Hong. Bu oyuncuyu da çok anlatmıştık. Yani Trabzonspor hem kulübüyle hem oyuncuyla anlaşmıştı ve menajerinde sadece serbest kalma maddesinde tıkanan bir durum olmuştu. Trabzonspor'da öncelikle şunu söyleyeyim. Benim tercihim tabii ki de Josh Brownhill ama Abdullah Avcı'nın o noktada ilk tercihi Hong. sekiz numarada oynatmayı düşünüyor oyuncuyu. Zaten dört üç üç kullandığı için belki de Hong ve Cham'la iki sekiz oynayıp tek altı numarayla oynayacak. Hong da Cham da çünkü direkt dribbling yapıp kaleye gitmeyi seven oyuncular. Ama oyuncunun menajeri sekiz milyon euro serbest kalma bedeli istiyor. Trabzonspor ise dört buçuk milyon euro bonservis ödediği oyuncunun serbest kalma bedelinin daha yüksek olmasını istiyor. Bu yüzden bir kez daha görüşülecek. Trabzonspor bu sefer on beş milyon euro istediği serbest kalma bedelini on bir on iki milyon euro bandına çekecek. Eğer menajeri bunu kabul ederse Trabzonspor Hong'la anlaşacak. Eğer etmezse Josh Brownhill artık masadaki tek aday olacak gibi duruyor. Gelelim Trabzonspor'un yıldız ismine. Mendy. Yani benim özellikle bu sezon orta sahada oynasa da izlesek derken Saint Gallen maçında izlediğimde neden orada oynamasını çok istediğim isim olduğunu bir kez daha gösterdi Mendy. Müthiş bir oyuncu gerçekten. İtalya'dan da talipleri her geçen gün artıyor. Sadece Torino değil, bunu size söyleyeyim. Lazio'nun da ilgilendiği İtalyan basınında yazıldı. Şunu söylemek gerekirse otuz Ağustos'ta biliyorsunuz İngiltere'de transfer dönemi bitiyor. Crystal Palace bu noktada teklifini net olarak Trabzonspor'a on milyon euro olarak iletti. Bakın Trabzonspor bu teklife sıcak bakar mı derseniz bence bakmayacak gibi duruyor. Çünkü Torino iddiasının ardından taraftarlar Mendy için bu paraya Mendy mi verilir, daha yüksek bonservis demişti. Ama Trabzonspor'un da bir kasa kolaylığı olması gerekiyor. Bu noktada Mendy'nin ben hala satılabilme ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar gitmesini istemesem de. Crystal Palace bu teklifi yaptı. Peki Torino'daki teklif neydi? Torino sekiz milyon euro artı Emirhan İlkan demişti. Torino da teklifini yeniledi arkadaşlar. Torino Mendy için dokuz milyon euro artı Emirhan İlkan dedi. Onlar da bir milyon euro artışa gitti. Bu noktada Trabzonspor nasıl bir adım atacak merak konusu. Ayrıca Lazio'nun da henüz bir teklifi yok ama Mendy ile ilgilendiğine dair İtalyan basınında yine çok ciddi iddialar var. Biliyorsunuz Lazio Hatayspor'dan Dele Bashiru'yu almıştı. Onun yanına da Mendy'yi almayı düşünüyorlar. Düşünsenize Mendy Trabzonspor'dayken Trabzonspor Dele Bashiru'yu istemişti. İki oyuncu belki Trabzonspor'da oynayacakken şimdi eğer şu anda şu anda ciddi bir teklif yok. Daha doğrusu teklif yok. Belki de Lazio'da oynayacak bu ikili. Bunu bilmiyorum diyorum ve gelelim Onuachu'ya. Yani yılan hikayesine dönen bir santrfor hikayesi. Trabzonspor Onuachu'ya kavuşmak istiyor. Onuachu Trabzonspor'a kavuşmak istiyor. Yani çok isim geçti forvette. Rey Manaj'ı konuştuk. Hala Weghorst'u konuşuyoruz. Marvin Duk'u konuştuk. Transfer döneminin başlarında Arnautovic'i konuştuk. Kim geçerse geçsin Ertuğrul Doğan'ın oradaki bir numarası Onuachu. Ne yapıp edip Trabzonspor'a bu oyuncuyu getirecek. Ertuğrul Doğan eğer Onuachu'yu getiremezse bence isterse yirmi transfer yapsın. Onuachu transferi bitmediği için çoğu taraftarın ona küseceğini düşünüyorum ben. Onuachu bir inada bindi artık Trabzonspor için ve Ertuğrul Doğan için. Ama sorarsanız bence Başkan Ertuğrul Doğan Paul Onuachu'yu Trabzonspor'a getirecek. Başkan Ertuğrul Doğan bu transfer için bizzat kendisi İngiltere'ye giderek bu transferi çözmek istiyor. Trabzonspor kim ne derse desin transfer dönemi bittiğinde santrforunu Onuachu olarak görecek. Ben buna inanıyorum. Bundan başka bir şey de düşünmek istemiyorum. Peki teklif ne olacak?
Yaklaşık sekiz milyon euroyu bulan bonuslarla beraber bir teklif yaptı Trabzonspor. Southampton biliyorsunuz kapıyı on beş milyon eurodan açmıştı. Aşağıya onlar da indi. on dediler. Şimdi dokuz diyorlar. Ortada buluşulacak ve Trabzonspor Paul Onuachu'ya bence kavuşacak. Trabzonspor Onuachu'yla Josh Brownhill ile beraber çok büyük bir fark yaratır. Ama Josh Brownhill olmaz da Hong olursa da yine bir fark yaratacağını düşünüyorum. Ama Trabzonspor için şunu söyleyeyim. Hem Muhammed Cham hem Hong ya da Josh Brownhill hangisi olursa olsun bence bu transferler milli ara, milli aranın ardından takımda fark yaratmaya başlarlar. Bu yüzden Trabzonspor'un e, ligde özellikle bu geçiş sürecinde kötü futbolla aldığı üç puanların çok önemli olacağını düşünüyorum. Öncelikle Saint Gallen maçında iyi bir sonuç alıp turu geçmesini bekliyorum. Çok zor, evet, neden zor derseniz Abdullah Avcı'nın özellikle iç sahada bence taraftarla artık ters düştüğünü, bu yüzden Trabzonspor'un her geçen süre aleyhine olacak maalesef. Hele özellikle erken yenen bir gol olursa Trabzonspor için Abdullah Avcı istifa sesleri çok yükselecektir diye düşünüyorum. Umarım böyle bir şey olmaz. Trabzonspor Saint Gallen'i yener ve Eyüpspor karşısında da hafta sonu oynayacağı mücadeleden de üç puanla ayrılıp o havayı biraz değiştirebilir diye düşünüyorum. Ben Trabzonspor'un bu arada hafta sonu Eyüp maçında kazanacağını düşünüyorum. Eğer Saint Gallen'i geçerse tabii ki de, Saint Gallen'i geçemezse Eyüp maçında dediğim gibi Abdullah Avcı için çok zor, çok yani konsantrasyonu çok zor olacağı bir mücadele olur. Çünkü taraftarın artık sabrı Abdullah Avcı üzerinde kalmadı. Yani çok seri galibiyetlere ihtiyacı var Trabzonspor'un bu dengeyi bozması için. Bu seri galibiyetlerle beraber de transferde yapacağı hamleler bu olumsuz havayı dağıtır. İşte Josh Brownhill'i getirirsiniz, Onuachu'yu getirirsiniz, Saint Gallen'i elersiniz, Eyüp'ü yenersiniz. Moraller yukarıya çıkar ve normalleşir ama yine de ben Abdullah Avcı'nın futboluna taraftarın tepkisinin değişeceğini hiçbir şekilde düşünmüyorum. Bu oyunun inşallah Hong ya da Josh Brownhill ve Cham'ın da geri dönüşüyle değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Kendisi de bu oyunu değiştirmek zorundayız diyor, artık kabullendi nihayet. Çünkü bu futbolla bu ligi tamamlayamaz Abdullah Avcı diye düşünüyorum. Size de tekrar sormak istiyorum. Mendy sizce satılmalı mı? Satılırsa bonservisi ne kadar olmalı? Orta sahada Josh Brownhill mi, Hong mu? Forvet'te Weghorst'u mu, Onuachu'yu mu istiyorsunuz? Hepsini yorumlara yazarsanız beraber değerlendirir, konuşuruz diyorum. Hepinize Allah'a ısmarladık diyorum. Allah'a emanet olun.